Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Kanalımı takip edenler biliyor. Hafta sonu kızlarım vardı. Ee, çok mutlu oldum. Uzun süredir görüşememiştik. Şimdi bugün size zaten açılışta gösterdiğim gibi, gördüğünüz gibi pin kodum geldi. AdSense zarfım geldi. Çok şükür. Aslında ben çekemedim. Ee, şu, şöyle baştan başlayayım işte. AdSense'e başvurduğumuzda Ekim'in yirmi üçüydü. Ee, başvurduk. Kabul oldu. Ondan sonra biliyorsunuz reklamlarım dönmeye başladı. Kanalım inceleme altına alındı işte YouTube tarafından. Ee, tam bir ay sonra Kasım'ın yirmi üçünde benim zarfım yola çıkmış. Tabii ben bunu bilmiyorum. Yok. Elime gelmedi işte, tekrar isteyelim falan diye hatta öyle yaptık. E, meğer yirmi üçünde zarf çıkmış. dört haftada geliyor yaklaşık. Bana da öyle gelmiş. E, Aralığın e, yirmi üç ya da yirmi dört işte Cuma gündü. Biz cumartesi görmüştük. Hafta sonu bir şey yapamam belki dedim, işte birinden yardım alırım diyerekten. Öylelikle yani aralığın e, tam bir ay bir ay sonra Kasım'ın yirmi üçünde çıkmış. Aralığın yirmi üçüne dört haftada gelmiş benim pin kodum. Çok şükür başvurduktan sonra bir ay sonra gönderiliyor. Bir ayda da elimize geçiyor. E, ben açıkçası hiç beklemiyordum yani. Bir ay oldu, işte iki ay oldu, gelmedi gibi diyordum. Meğer gelmiş, biz sonradan görmüşüz zaten. Aşağıda e, kapıya kadar getirmedikleri için aşağıdaki panonun kenarına sıkıştırmışlar. Allah'tan eşim görüp almıştı. Bizim aldığımızda iki üç gün olmuş sanırım. E, böyle işte sonra bekledik, işte yapamadık. Bir Benim AdSense biliyorsunuz işte biraz karışıklık olmuştu. Eşimin üzerine yapılmıştı. Ee, bizim yapamadığımız noktada şeydi. Benim banka hesap numara numaramı, I B A N numaramı girip benim adımı soyadımı girdim. Öyle yapamadım. Sonra işte bankanın e, Edirne şubesi gibisinde öyle yazdık, olmadı. Yani yapamadık, böyle karıştırıyorduk yine. En sonunda eşimin meğer adını olduğu için, AdSense onun adını olduğu için onun hesap numarasını, adını soyadını yazmak gerekiyormuş. Bu kadar basit yani. İçindeki pini giriyorsunuz. Şöyle burada pin var. Onu giriyorsunuz. Bu şekilde işte yazılı bir sayfa açtığınız zaman da arkasından böyle görünüyor mu bilmiyorum. Yine önden böyle bu şekil yanlardan pin, pin geldiği zaman yani unutmayın, şu yanlardan yırtıyorsunuz. İki tarafından, hatta bir de altı, üç tarafından yanlardan yırtıyorsunuz. Böyle açılıyor. Bu şekil. Çok mutlu oldum. Allah'ıma şükürler olsun. Zaten e, yeni hallettik çok şükür. Bundan sonra artık kanalım onaylanmış oldu. Tamamen yani onaylı bir kanalım olmuş oldu. Şükürler olsun.
Yani ben bazı aksilikler yaşadım işte bu AdSense'e başvururken olsun. Sonradan işte geldiğinde böyle. Ama şükürler olsun oldu sonunda. Ya bu sevincimi paylaşmak istedim sizlerle de. İnşallah pin, pin bekleyen bütün arkadaşlarımın yakın zamanda gelir. Kanalları onaylanır. İnşallah kanalınız açılır. Yani biz burada iyi kötü her zaman söylüyorum, az çok herkes kendince emek veriyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Yani gece gündüz vaktimizi ayırıyoruz. Ee, inşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Yani buradan böyle belki çok paralar kazanacak halimiz yok ama yine de e, hepimiz de emeğimizin karşılığını inşallah alırız diyorum. E, gerçekten ne söyleyeceğimi bile bulamıyorum ama çok mutlu oldum. Yani bu, bu süreçler bayağı beni yordu açıkçası. Yani bin abone dört bin saat olması bir videom patladıktan sonra kolay oldu. Yani oralarda sorun olmadı. Ama ben yapamadığım noktalarda işte bu AdSense başvurusunda, sonra işte dediğim gibi işte geldikten sonra pin kodunu girmede aslında çok basit ama benim değil de eşimin üstüne olduğu için onu yazmak gerekiyormuş. Her neyse bunları da hallettik. Şükürler olsun. Böyle size bahsetmek istedim. İnşallah herkesin de kanalı açılır dediğim gibi. İnşallah herkes bu mutluluğu yaşar. Ben dediğim gibi beklemiyordum gerçekten. Çünkü bir ay geçti, gelmedi. İşte bir ay daha geçti, gelmedi diye biz hatta tekrardan bile başvurmuştuk. Hatta bana iki tane zarf geldi. Sanırım işte tekrar başvurulduğu için ama aynı pin koduydu. Aynıydı pini. İki zarfta da. Böyle. Bundan sonrasını artık Allah kerim, ne diyeyim. İnşallah yani e, iyi olur her şey. Ben yine elimden geldiğince böyle videolar çekerek işte üç günde bir, e, üç günde bir video yayınlıyorum biliyorsunuz. E, bilmeyen arkadaşlar için, yani bu videonun başlığını görüp de kanalıma yeni gelen arkadaşlar için yani şey çok önemli. Aynı zamanda mesela hangi gün yayınlıyorsunuz işte iki günde mi, üç günde mi, haftada mı? Aynı düzende video yayınlamak, aynı saatlerde yayınlamak, yani bunlar da çok önemliymiş. Ben bunu anladıktan sonra gerçekten bir de şunu söyleyecektim. Mesela gece yükleyip de olmadık bir zamanda video açıldıktan sonra onun da hiçbir faydası yokmuş. Ben önceden öyle yapıyordum tabii ki. Yüklemeye koyuyordum. Ne zaman yüklenirse onu kim görüp izleyecek. Ama şimdi dediğim gibi üç günde yayınlıyorsam aynı üç günde video açıyorum. E, aynı saate denk getirmeye çalışıyorum. İşte belirlediğim bir saat, işte o sırada biliyorsunuz işte öğleden sonraları gibi benim. Böyle yaparsak daha iyi olur. Bilmeyenler için bunu da söylemek istedim. Yine beni şu an bu videoyla izleyen, beni tanımayan, kanalımı bilmeyen arkadaşlarıma lütfen abonelikler ücretsiz diyorum. Abone olmanızı istiyorum. İnşallah bana destek olmanızı istiyorum. Kanalımda Yani yemek var, sohbet var, gezi videoları var. Belki ilginizi çeker. İnşallah benimle olursunuz diyorum. Beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni gelen, dışarıdan izleyen arkadaşlar. Ve her zaman söylediğim gibi beni gerçekten izleyen, destek olan arkadaşlarıma hiçbir şey demiyorum. Ama e, analitiğe girdiğin zaman gerçekten en son baktığımda da yüzde doksan doksan üç müydü sanırım dışarıdan izleyen, abone olmadan izleyenler. Yani yüzde yedi idi galiba. O da ta ne zaman baktım, yani yakın zamanda da bakmadım. Böyle maalesef. Maalesef abone olup izleyenler az. Ama olsun. Bütün destek veren arkadaşlarıma, herkese, baştan beri yanımda olanlara, her daim benimle olanlara, bana moral verip, moralimi yüksek tutup vazgeçeceğim anda yani bırakma yanındayız diyenlere, her birinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Ben de elimden geldiğince her zaman destek veriyorum bana gelen arkadaşlarıma. Ee, İnşallah hepimiz hakkında hayırlısı olur diyorum. Ben bu kanalı e, belki başta hani bilmeyerek video attım. Kanal nedir, nasıl yapılır onu bile bilmiyordum ama yani sonradan benim için büyük moral olduğunu fark ettikten sonra e, gerçekten böyle devam etmek istiyorum. Yani bana iyi geliyor. Çünkü biliyorsunuz artık ben burada ailem yanımda yok. Bir eşim bir ben Edirne'de yaşıyoruz. Çoluk çocuk zaten biliyorsunuz büyük hepsi. Kimse yok yanımızda. Bir de hastalık sürecim oldu işte. Halen daha da kontrol altındayım. Yani yapacak bir şey yok. En azından vakit geçiriyorum. Kafamı dağıtıyorum. İyi geliyor bana. O yüzden burada olmaya devam edeceğim inşallah. Daha fazla uzatmayayım. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah e, benimle kalırsınız. Dışarıdan gelen arkadaşlarım da abone olup destek olursanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle tekrar mutluluğumu paylaşmak istedim sizinle. İnşallah sizin de pinleriniz gelir, mutlu olursunuz benim gibi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.